Arabanın arka kornerinden bakıyorum. Şöyle düzgün gibi görünse de tam şurada. Şöyle karşısına alırsam şu ortası. Yani ip gibi oldu ama kapı aralıkları çok belirgin ve çok düzgün. Yani belli belirsiz aslında. Ama boyandıktan sonra şurası çıkar diye düşünüyorum ben. Orada böyle bir hafif bir orta çizginin aşağı doğru payında bir enayilik var. Yani şöyle baktığım zaman çizgi şuradan sıfırdan başlıyor. Sanki ortada bir yukarı böyle şuradan itibaren şurada böyle açılıp kapanıyor gibi yürüyor.